Merhaba arkadaşlar, Serap Aslan Matematik kanalına hoş geldiniz. Sizlere L G S'de yardımcı olmak adına yeni nesil sorulardan kısa videolar yapıp e, bu çeşit soruları anlamanıza yardımcı olmak istiyorum. Şimdi e, ilk konumuz çarpanlar ve katlar ve üslü ifadeler. E, başlayalım. E, umarım video beğenirsiniz ve e, yorumunuzu da e, videonun altına yazarsanız sevinirim. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Ahmet ve Deniz aralarında sırasıyla birer tane pozitif tam sayıyı söyledikleri bir sayı oyunu oynuyorlar. Oyuncunun söylediği sayı kadar puan kendisine. Söylediği sayının kendisi hariç pozitif tam sayı bölenlerinin toplamı kadar puan rakibine yazılıyor. Biraz uzun olmuş ama o kadar zor değil. Toplam puanı fazla olan oyuncu oyunu kazanıyor. Örneğin Ahmet on, Deniz on iki sayılarını söylemiş olsun. Şimdi bakın. Ahmet onu söylediyse Ahmet'e on puan. Ama Deniz bunun kendisi hariç tam sayı bölenlerinin toplamı olan bir, iki, beş ve sekiz, yani toplam sekiz puan alıyor. Diyelim ki Deniz on iki dedi. O zaman Deniz on ikiyi alıyor ama Ahmet on ikinin pozitif bölenleri bir, iki, üç, dört ve altı kendisi hariç dediği için on ikiyi yazmıyor. Toplamda on altı puan alıyor. Şimdi diyor ki e, burada mesela Ahmet yirmi altı, Deniz de yirmi puan aldığı için oyunu Ahmet kazanıyor. Ahmet eğer on dört söyleseydi Deniz aşağıdakilerden hangisini söylerse oyunu kazanacaktı. O zaman biz Ahmet'in on dört puan söylediği durumu bir yapalım bakalım. O on dört söylediği için on dördü alır. Deniz ise bir artı iki artı yedi bir de on dört var yazmıyorum. dokuz, on puan alıyor. Şimdi A şıkkında on sekiz var. Deniz on sekizi söylemiş olsun. O zaman Ahmet bir, iki, üç, altı ve dokuzu söyleyecek. Ve buradan da toplamda dokuz, on sekiz, yirmi, yirmi bir alır. Toplamına baktığımda yirmi bir burada, on dörtte baştan almıştı, otuz beş. Bu ise on sekiz burada, on da burada. Toplamına baktığımda yirmi sekiz. A'da kazanamadı. Gelin B'ye bakalım. yirmi alsın. Şimdi e, nereye yazalım? Şöyle yazayım bakalım. Ahmet'in zaten on dört puanı vardı. Deniz de on puan almıştı. Şurada hesap etmiştim.
Şimdi Deniz yirmi söylesin. Ona da bir artı yirminin bölenleri iki artı dört artı beş, sığmadı. Şuraya biraz kaydıracağım. on. Ne etti? on beş, on dokuz, yirmi bir, yirmi üç. Toplamına bakalım. on dört ile yirmi üçün toplamında otuz yedi oluyor Ahmet'in puanı. Öbürü de yirmi ve otuz demişti zaten. Onun puanı da otuz oldu. Yine kazanamadı. Hadi gelin yirmi beşe bakalım. Şimdi yine başlangıçtaki sayıları yazayım. Burası on dörde ondu. Deniz yirmi beş söylediğinde öbürüne bir artı beş. Ee, sadece bunlar geldi. altı. Ve topladığımız zaman yirmi ve zafer bu sefer Deniz'in oldu arkadaşlar. Demek ki yirmi beş söylerse oyunu kazanır. Geldik ikinci soruya. İkinci soruda bisiklet sevenler e, hemen şöyle bir e, dikkat edecektir herhalde. Şimdi bir yarıçap uzunluğunu veren formülü veriyor. Yarıçapı R olan çemberin çevresi iki pi R'dir. Bir kere bunu kullanacağımız için başlangıçta veriyor ve diyor ki Mehmet bisiklet almak için bisikletçiye gidiyor ve tekerlerin merkezlerinin yere olan uzaklıkları otuz santimetre ve kırk santimetre olan iki farklı bisiklet beğeniyor. Büyüğünün yani tekerin yarıçapı burada kırk, küçük bisikletin tekerleğinin yarıçapı otuz. Bakın yarıçap demiyor, merkezin yere uzaklığı şeklinde yarıçapı tanımlayarak veriyor. Bu iki bisiklet aynı mesafede, bu iki bisikleti aynı mesafede sürerek deneyen Mehmet, her iki bisikletin de tekerlerinin tam tur atarak mesafeyi tamamladığını görüyor. Mehmet'in bisikletleri denediği mesafe en az kaç santimetredir? Ee, şimdi bu tam tur olduğuna göre tekerler tam tur dönüyor. Yani bir tanesi tekerin çevresi iki pi çarpı kırk kadar. Yani büyük bisiklet her turda seksen pi kadar tur yapacak. seksen pi kadar e, santimetre yapacak. Öbürü de kendi tekeri kadar her turda gidecek. Yani iki pi çarpı otuz, altmış pi santimetre kadar e, mesafe kat edecek. Fakat ikisiyle de eşit mesafe gidiyor Mehmet. O zaman seksen ve altmışın nesini almak zorundayım? Ekokunu almak zorundayım.
sekiz ve altının ekoku yirmi dörttür. yirmi dördün yanına bir de ortak olan sıfırı eklersem ikisinin ekoku iki yüz kırk olacaktır. Peki o zaman seksen pi ve yirmi dört pardon altmış pi'nin ekoku iki yüz kırk pi edecektir. Pi'yi işlem yaparken koymadım. Sıfırı da koymadım. sekiz ve altı ile işlem yaptım. Sonra sıfırlar ortak olduğu için bir sıfır koydum. Ve burada pi'ler ortak olduğu için buraya koydum pi'yi. iki yüz kırk pi. Pi'yi üç alabiliriz diyor. O zaman iki yüz kırk çarpı üçten sıfır, on iki, yedi yüz yirmi santimetrelik bir yol olmuş olur. İkisinin de ortak aldığı mesafe. Şimdi bir çiftçi yaptırdığı toprak analizi sonucunda tarlasının ihtiyacı olan azot miktarını belirliyor. Bu ihtiyacı karşılamak için torbalar halinde satılan A ve B marka gübrelerinden birini tercih edecek. Eğer bunu tercih ederse bunun yüzde yirmisi azot ve elli kilogramlık bir paket, fiyatı yetmiş lira. Eğer bunu tercih ederse yüzde kırk dördü azot, yine elli kilogramlık yüz altmış T L'lik bir paket. Çiftçi hangi markayı tercih ederse etsin aldığı gübrenin tamamını kullandığında toprağın ihtiyacı olan azot miktarının tam karşılandığını görüyor. Daha az ödeme yapacak şekilde tercihte bulunan çiftçi aldığı gübre için bin T L'den az ödüyor. Buna göre çiftçi diğer markayı tercih etseydi kaç T L daha fazla ödeme yapardı? Hangisinden alırsa alsın eşit miktarda azot kullanacak. Şimdi öncelikle buradan bakalım her bir paketin ne kadarı azot. Bunun yüzde yirmisi azot olduğuna göre beş kere var. beş ile de elliyi sadeleştirdiğimde on kilogram azot elde ediyor her paketten burada. Buraya baktığımda elli kilogramın yüzde kırk dördü azot. Bunu da yine şöyle sadeleştirdiğimde iki kere var. yirmi iki kilogram azot elde ediyor bu seçenekte. Her ikisinden de eşit azot kullanacağına göre on ile yirmi ikinin ortak katı bir azot kullanacak demektir. O zaman ekoklarını bulalım. Buraya beş, buraya on bir verdik. beş dedik bir, on bir dedik bir. Demek ki arkadaşlar çarpımları kadar iki çarpı beş çarpı on bir yani yüz on kilogram azota ihtiyacı var bunun. Peki yüz on kilogram azot için on kilogramlıktan kaç paket almalı? on bir paket alırsa çarpımı yüz onu verir. Buradan on bir paket ya da çuval almalı.
Buraya baktığım zaman yirmi iki kilogramlık, yani içinde yirmi iki kilogram azot barındıran paketlerden beş paket alması yeterli. Çünkü beş çarpı yirmi iki zaten yüz onu verecektir. Şimdi o zaman e, buradan on bir paket alacaktı ya. on bir çarpı yetmişten yedi yüz yetmiş T L buraya ödeme yapacaktı. Buraya da beş paket alacaktı. Bunu da hesap ettiğimde buradan da sekiz yüz T L ödeme yapacaktı. Şimdi e, farkları ne olacaktı? sekiz yüzden yedi yüz çıktı, yedi yüz yetmiş çıktığında otuz T L fazla öderdi bunu alsaydı, B gübresini alsaydı. Dördüncü sorumuzda aşağıda uzunluğu üç yüz altmış santimetre ve dört yüz santimetre arasında olan A B doğru parçası verilmiştir. Bu doğru parçasının üzerine kenar uzunlukları beş santimetre ve yedi santimetrelik kareler birer kenarları ortak olacak şekilde boşluk kalmadan ve doğru parçasından taşmadan yerleştirilebiliyor. Demek ki A B doğru parçası beşler yan yana geldiğine göre beşin bir katı ve aynı zamanda yediler de yan yana geldiğine göre yedinin bir, bir katı, yani ortak katı. Şimdi diyor ki buna göre aşağıdaki karelerden hangisi yeteri kadar kullanılıp yukarıdaki gibi yerleştirildiğinde doğru parçasında boşluk ve taşma olmaz. Şimdi aşağıyı da görebilmek için şöyle biraz şekli küçültelim. Evet, şu aşağıdakilerden hangisini kullanırsak diyor. Şöyle şuraya doğru geldim. Şimdi buraya baktığımızda demek ki A B doğru parçası beşin ve yedinin ortak katı demiştik ya. O zaman ekoklarını alalım. Birbirleri arasında asal olduklarına göre e, bu otuz beş olacaktır. Şimdi yukarıda diyordu ki e, üç yüz altmış ile dört yüz arasında olmalı bu A B arası. O zaman otuz beşin biz katlarına bakmalıyız. otuz beşin iki katını aldığımda yetmiş. Daha doğrusu şöyle de daha pratik bir yoldan da yapabiliriz. Mesela otuz beşi on bir ile çarparsak, hani on ile çarparsam üç yüz elli eder. on bir ile çarparsam üç yüz seksen beş eder. Deneyerek bulabilirsiniz. Yani tüm katlarını yazmaktansa mesela ben genelde bir on ile çarparım. Bakarım ne kadar eklemem gerektiğine. E, o zaman burada on bir iyidir derim. E, üç yüz elli bir otuz beş daha ilave ederim. üç yüz seksen beş. Demek ki bu aralıkta bu üç yüz seksen beş santimetre olabilir. Bir kere daha ilave edersem otuz beşi dört yüzü geçeceği için bunun olduğuna eminim. Peki şimdi üç yüz seksen beşin içerisinde neler var bakalım. bir beşe bölündüğü zaman Ee, kaç kere var? yedi, otuz beş, yedi kere, bir kere daha otuz beş, yetmiş yedi. Bir daha yediye böldüm on bir, bir daha on bire böldüm bir. Demek ki bu sayının içerisinde üç var, beş var, pardon, yedi var. Tabii ki otuz beşin katı olduğu için üç, beş ve yedi olacak ve on bir var. Şimdi şıklarda hangisinde bu çarpanlardan oluşmuşsa onu seçmeliyiz. beş çarpı yedi çarpı on bir. Şimdi A şıkkına baktığım zaman bu uzunluk beş çarpı beşten oluşmuş. E benim e, buradaki sayılarda iki tane beş yok. Buraya baktığımda beş çarpı on birden oluşmuş elli beş. Bu doğru cevaptır. Buna baktığımda yedi, iki ve beşten oluşmuş yetmiş. E, iki yok benim çarpanlarımın arasında. Burada bizim çarpanlarımız. E, bu yüz beşe baktığımda ise üç çarpı beş çarpı yedidir. O da sağlamıyor üçten dolayı. Yani burada B şıkkındakiler sığabilir. Ve geldik son sorumuza. Yani bu videonun son sorusu. Bunlara devam edeceğim. Eğer beğendiyseniz ve devamını istiyorsanız da altına lütfen yazın. Şimdi yukarıdaki kare dik prizma şeklindeki koliler herhangi bir yüzey üzerinde, yani bunun herhangi bir yüzey üzerine üst üste konularak ve hiç boşluk kalmadan yüksekliği üç metreden az olan bir soğuk hava deposunda tavana kadar yerleştirilecektir. Bu şekilde. Ee, şimdi burada gördüğünüz gibi hem şu kare prizma diyor, şu otuza otuzluk e, tabanının üzerine de dizilebiliyor. Aynı zamanda şu seksene otuzluk tabanının üzerine de dizilebiliyor. Yani şuraya seksen, buraya da otuz dersem e, farklı şekillerde de konulabiliyor bu. Bu, iş, bu işlem aşağıdaki kare dik prizma şekillerindeki kolilerden hangisi ile de yapılabilir? Öncelikle bu zemin hem seksenin hem de otuzun ortak katı olmalı. Çünkü otuza otuzlar da sığıyor, seksene otuzlar da sığıyor. O zaman biz bir otuz ve seksenin ekokunu bir bulalım. Zaten birbirinden sekiz ve üç birbirinden asal olduğuna göre yirmi dört. Bir de yanına sıfır koyarsak demek ki bunların ekoku iki yüz kırk olacak. Peki bakalım şıklardan hangisinin ekoku iki yüz kırk olacaktır? Şimdi doksan ve yirmiye baktığımızda ekok doksan ve yirmi.
E, o zaman iki ve dokuz aralarında asal on sekiz olacak çarpımları kadar ekoku. Biliyorsunuz aralarındaki asal sayıların ekoku çarpımları kadardır. Mesela iki ve dokuz aralarında asaldır. E, çarpımları kadar ekoku vardır on sekiz ama bir sıfır var yanlarında, ikisinde de ortak olan. Direkt olarak kafadan yüz seksen diyebilirsiniz bunun ekokuna. E, ekok hesaplamayı da bilmiyorsanız yine de ben bu pratiği anlamadıysanız şöyle de gösterebilirim. ikiye böldük on, e, kırk beş, ikiye böldük beş, üçe bölünür on beş, bir daha üçe bölünür beş, bir daha beşe bölünür bir, bir. E, buradan da yine baktığımız zaman e, burası e, yirmi edecektir. dokuza da çarpılırsa yüz seksen edecektir bu sayıların çarpımı. B'ye de bir bakalım. yüz yirmi ve altmışın ekoku iki yüz kırk edecek mi? Evet, aslında direkt görünüyor. yüz yirminin iki katı iki yüz kırk, altmışın dört katı iki yüz kırk, yani cevabımız B seçeneği olur. Ama yine de bulalım. Ekok yüz yirmi ve altmış. Şimdi bunu da pratikten yapabilirsiniz arkadaşlar. Birbirinin katı olan sayılar, şu altmışı da bir yazamadım. Birbirinin katı olan sayılardan ekok büyük olana eşittir. yüz yirmi eşittir. EBOB da küçük olanına eşittir. Ama yine de bunu da hani zorlandıysanız şu şekildeki gibi teker teker açarak yapabiliriz. E, yüz yirmi katlarına baktığımızda iki yüz kırk katı olacaktır. Yani bunlarla olabilir. Hadi yüz seksen ve elliyi de yapalım. Ee, ekok yüz seksen ve elliye baktığımızda zaten on sekiz ve beş aralarında asal, yani çarpımları kadar gelecektir buraya ekoka. doksan, e, bu da doksan ol, pardon dokuz yüz olacaktır ekoku da. E, bu da iki yüz kırkın katı değildir. Umarım videomu beğenmişsiniz ve yararlı bulmuşsunuzdur. Abone olursanız da sevinirim. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. İyi çalışmalar.